Kripto piyasasında tarih yazacak bir haftadayız. ABD'de kripto haftası başladı. Eğer bu yasalar geçerse kripto dünyası bambaşka bir yere evrilecek. Bugün konuşacağımız bu yasalar Bitcoin fiyatını uçurabilir. Ethereum ve ABD merkezli coinlerde patlama yaratabilir. Ve bu hareket henüz daha yeni başlıyor arkadaşlar. Daha önce Bitcoin ATH yaptığı zamanlarda on-chain verileri tepe noktasındaydı. Ama bugün gördüğümüz zaman kurumsal sermaye içeri akacağı için, bu ihtimal arttığı için on-chain verileri daha yükselişin başında ve yükselişimiz daha yeni başlıyor. Artık sadece devletler değil, ABD'deki dev şirketler de kripto para, stabil coin çıkarabilecek. Bu stabil coin çıkarılmasıyla birlikte bireysel yatırımcının dijital paraya, coin alımına ulaşımı çok daha kolay olacak. Bu videoyu izlerken şunu çok iyi anlayın. Bu hafta geçecek olan yasalar bütün dünyada kriptolara bakış açısını değiştirebilir ve diğer ülkeler tarafından da kriptoya geçişi hızlandırabilir. Peki bu yasalar geçerse hangi coinler roketleyecek, hangi coinler çok sert yükselecek? Dostlar, bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu videoda anlatacağım bilgiler sizin de önümüzdeki dönemde özellikle uzun vade yatırımlarınızı şekillendirebilir. Ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce gösterdiğim emeklerin karşılığı olarak gelip buradan videomu beğenirseniz ve aşağıdaki linklerden bütün sosyal medya hesaplarıma katılırsanız sevinirim. Dostlar, bu hafta ABD'de kripto haftası ilan edildi. Şaka falan değil. Trump gerçekten ABD'yi dünyanın kripto merkezi haline getirmek istiyor. Bu hafta 3 tane yasa geçecek. Bu yasalardan bir tanesi Genius yasası, diğeri Clarity yasası, diğeri de Anti-CBDC yani devletlerin stabil coinleri gözetim yasası. Peki bu yasalar neler? Bunları tek tek inceleyelim. Birincisi Genius yasası yani stabil coin yasası. Dostlar, tarihte biliyorsunuz ki eskiden beri sadece devletler para basabilir. Herhangi biri gelip para basamaz. Herhangi bir banka para basamaz. Eğer para istiyorlarsa tahvil çıkartırlar, bono çıkartırlar ve insanlardan para toplayabilirler. Ama kimse para basamaz. Devlet sadece para basabilir, değil mi? Ama bu yeni yasayla birlikte dünya dijitalleştiği için ABD'deki dev şirketlerde para basabilecek. Bununla birlikte bankalar diyelim ki dijital para çıkarmak istiyorlar. Amazon çıkarmak istiyor, Walmart çıkartmak istiyor. Bunun gibi dev şirketler dijital para çıkardığı için veya bankalar dijital para çıkardığı için bireysel kullanıcılar da kendi paralarını doğrudan direkt dijital ekosisteme entegre edebilecek arkadaşlar. Örnek veriyorum, siz Ziraat Bankası müşterisisiniz ve orada paranız var. Dijital para olarak da alıp belki de direkt kripto ekosistemine paranızı gönderebileceksiniz. Bu yasal hale gelecek arkadaşlar.
Bu yasayla birlikte milyarlarca dolar bireysel kullanıcının parası direkt olarak kripto ekosistemine girecek. Kriptoları almak, kriptolara ulaşmak bu yasayla birlikte çok daha kolay ve legal hale geleceği için kriptolara para akışı hızlanacak ve kriptoların yükselme potansiyeli daha da artacak arkadaşlar. Bir de şöyle düşünmeyin. Aslında dijital paraların ihracı ABD dolarına bir rakip değil. Aksine ABD dolarını daha fazla sahiplenmeye itiyor insanları. Çünkü ABD hükümeti diyor ki tamam, siz stabil coin ihraç edebilirsiniz ama stabil coin ihraç ederken geri planda ihraç ettiğiniz kadar paranın gerçek varlığını tutmak zorundasınız. Yani 1 milyar dolar ihraç ettiyseniz 1 milyar dolarlık gerçek paranız, altınınız veya ABD tahviliniz bulunmak zorunda. Bununla birlikte insanlar dijital olarak para ihraç ettiği için aynı zamanda gerçek parayı da tutmak zorundalar. Bu da zaten ABD dolarını dünyada daha da güçlendirecek bir şey. İkincisi ise Clarity yasası. Birçok coin'e açıklık getirecek, birçok duruma açıklık getirecek bir yasa. Dostlar biliyorsunuz senelerdir Ripple'ın SEC ile süren bir davası var. SEC diyor ki Ripple bir menkul kıymet, Ripple diyor ki hayır değil. Eğer menkul kıymet olursa SEC'e bağlı değil de CFTC'ye bağlı olacak. Bu durumda Ripple için, kriptolar için kötü arkadaşlar. Bu yasayla birlikte hangi coin'in nereye ait olduğunu çok net bir şekilde hepimiz anlamış olacağız. Zaten bu yasa geçince de Ripple çok daha sert yükselebilecek. Eğer bir coin menkul kıymetse CFTC'ye bağlı olacak. Eğer bir coin akıllı sözleşme ise, blockchain ise Ethereum gibi, bu da SEC'e bağlı olacak arkadaşlar. Kripto kampı ailesi olarak ABD'de kriptolarla ilgili geçen yasaları sürekli takip ediyoruz. Ayrıca anlık olarak hangi coinler bu yasalardan etkilenebilir, hangi coinler ucuz kaldı, bunların hepsini takip ediyorum. Bakın burada paylaşmışım. Son 15 dakikada Algorand'ın hacmi %550 arttı. Bakın Kripto Kampı VIP işlem kanalım var. Herkese açık ücretsiz işlem kanalım var. Sohbet grubumuz var. Burada 42 kişiyiz ve girdiğimiz işlemleri sürekli tartışıyoruz. Buralara katılmak için tek yapmanız gereken videonun altına gelin. Buradaki linklere tıklayarak hesaplarıma katılın. Eğer VIP işlem kanalıma da katılmak istiyorsanız yine o linke tıklayın. MEXC borsasında hesabınızı açın ve bana mesaj atın. Biz işlemlerimizi MEXC borsasında yapıyoruz. Çünkü adamlar işlem ücreti almıyor. Bitcoin'de işlem ücreti şu anda sıfır arkadaşlar. İsterseniz 10 milyon dolarlık hacim yapın, yine de işlem ücretiniz sıfır. Biz işlemlerimizi burada yapıyoruz. Burası da dünyanın en büyük borsalarından biri ve güvenilir arkadaşlar. Yine de katılmak isterseniz aşağıdan bana mesaj atabilirsiniz. Diğer üçüncü yasada kriptoların özünü koruyan, devletin kriptoları, dijital varlıkları, dijital varlıkların sahibini gözetlemesini sınırlayan, engelleyen bir yasa. Bu da kriptolarda gizliliği öne çıkardığı için kullanıcı dostu, bizler için çok önemli ve güvenli bir yasa arkadaşlar. Bu üç yasa geçtikten sonra kriptoların tarihi, kriptolara bakış açısı çok değişecek. Şimdi gelelim ABD'deki yasama sürecine.
Dostlar, bu yasaların hepsi, bu taslakların hepsi 2024 yılının sonunda senatolara, komitelere taslak olarak sunuldu ve kabul edildi. Şimdi Temsilciler Meclisi'nde 14-18 Temmuz arasında onaylanacak. Eğer birebir aynı metin onaylanırsa, ki genellikle Senato komitesine sunulan taslağın birebir aynı metinde onaylanması şart. Daha sonra başkana imza için gider ve ardından başkan imzalarsa eğer, ya da veto da edebilir. Başkan imzalarsa bu direkt yasallaşır ve resmiyete döner. Ama 2024 sonunda komitelere sunulan taslağın birebir aynısı onaylanmazsa bir adım daha var. Temsilciler Meclisi'nde onaylanan taslak ile Senato ile sunulan taslak arasında bir komite, bir kurul oluşur ve uzlaşma sağlanmaya çalışır. Uzlaşma sağlandıktan sonra bu sefer başkana gider ve başkan imzalar veya veto eder. Ama biz biliyoruz ki zaten bunların gerçekleşmesini hepsini sağlayan Trump'ın vizyonu arkadaşlar. Trump ta seçimden önceden beri ABD'yi kriptonun merkezi haline getirmeye çalışıyordu. Bu yasayla birlikte gerçekten kriptolara bakış açısı değişecek. Özellikle vergi indirimi de olursa bütün para ABD'ye akabilir arkadaşlar ve ABD gerçekten kriptonun merkezi haline gelir. Şimdi bu kadar detaylı bilgiden sonra, temel analizden sonra kriptolara akacak parayı Bitcoin ATH yaptıktan sonra hangi altcoin'lere para akacağını konuşacağız. Dostlar, daha önce Bitcoin 69.000'de ATH yaptığında, 30 binlerde ATH yaptığında on-chain verilerin hepsi şişmiş durumdaydı. Tekrardan düşüş yaşamıştık. Ama bu sefer durum çok farklı. Milyarlarca dolar para her gün Bitcoin'e ve altcoin'lere girmeye devam ediyor. Özellikle Bitcoin'e giriyor arkadaşlar. Altcoin'lere çok fazla para akışı henüz olmadı ama merak etmeyin. Şimdi bakıyorum ben kriptolardaki total market değerine. Dostlar, yaklaşık bir haftada, bakalım 3 günlük grafik bu. Yaklaşık bir haftada 550 milyar dolar para kriptolara girdi. Şimdi altcoin'lerin market değerine baktığın zaman şurada olması lazım. Ethereum dışında, Ripple dışında BNB ve Solana'yı geçiyorum çünkü bunlar ilk 5. Mesela bende Doge var diyelim veya Cardano var veya Avax var. Dostlar, bunların hepsinin market değeri yaklaşık 10 milyar dolar 20 milyar dolar arasında. Ama son 3 günde kriptolara giren para 500 milyar dolardan daha fazla. Yani bu yasalar geçtikten sonra öyle bireysel yatırımcının parasından bahsetmiyorum. Resmi kurumsal balinalardan bahsediyorum. Onların trilyonlarca dolar parası var ve buraya para akışı çok daha hızlanabilir. Mesela benim elimde Avax var arkadaşlar. Avax'ın şu anda market değeri 9 milyar 218 milyon dolar. Eğer Avax'a 3 milyar dolar daha girerse, ki bir günde iki günde girebilecek bir para arkadaşlar bu. Avax bir anda %30 %40 yükselebilir.
O yüzden teknik olarak Bitcoin ATH yaptı. Ama bizim altcoin'ler tepe noktasına geldi. Bitcoin geri çekilirse bizim altcoin'ler ölür gibi düşünmeyin. Temel olarak bahsediyorum. Bu yasalar geçtikten sonra kriptolara para akışı devasa bir şekilde artabileceği için sizin elinizdeki altcoin bir günde 2x yapabilir. Sadece dikkat etmeniz gereken şey aldığınız altcoin ABD merkezli mi ona dikkat edin ve bu yasalardan olumlu etkileniyor mu ona dikkat edin. Ben sizler için birazcık araştırdım. Bu yasalarla birlikte olumlu etkilenecek coinler birinci sırada Bitcoin, daha sonra Ethereum, daha sonra Solana, daha sonra Ripple, daha sonra Link ve Avax var arkadaşlar. Bu coinlerin ABD'de merkezleri olduğu için ve güvenilir coinler olduğu için Bitcoin'den sonra para akışları bu coinlere artabilir. Ve dediğim gibi aslında AVAX'ın sadece market değeri 9 milyar dolar ve son 3 günde kriptolara giren para 500 milyar dolardan daha fazla. Yani tutup 9 milyar dolar daha girse AVAX'a, AVAX bir günde 2x yapabilir arkadaşlar. O yüzden araştırmalarınızı bu şekilde yapın. Orta ve uzun vadede yatırımlarınızı bu şekilde düzenleyebilirsiniz. Dostlar bugünlük benden bu kadar. Umarım videom kafa karıştırıcı olmamıştır. Sizi belli konularda aydınlatmıştır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.